Almanya'da bugüne kadar altı yüz seksen milyon euro harcanan insansız keşif uçağı Euro Hawk projesinin uçuş izni alınmaması üzerine iptal edilmesi Savunma Bakanı Thomas de Maiziere'ye yönelik istifa baskılarını artırdı. Almanya'daki muhalefet partileri Almanya'nın büyük para yatırdığı Amerikan silah şirketi Northrop Grumman tarafından geliştirilen Euro Hawk'ın Avrupa hava sahasını kullanma izninin olmadığını bile bile projeye girdiğini savundu. Projeden vazgeçildiğini açıklayan Savunma Bakanı Maiziere'nin önümüzdeki ay resmi açıklama yapacağı belirtildi. Avrupa havacılık kurallarına uymadığı gerekçesiyle Almanya Savunma Bakanlığı'nın iptal ettiği Euro Hawk adlı insansız hava aracı projesini ele alan Frankfurter Allgemeine Zeitung, Bakan Thomas de Maiziere'nin görevinde kalmasının üyesi olduğu siyasi parti desteği ve Başbakan Angela Merkel'in vereceği güvene bağlı olduğunu yazdı. Gazete, Hristiyan Birlik Partilerinin Thomas de Maiziere'yi yarı yolda bırakması için ortada hiçbir neden görülmediğini ifade ederek, bakanın kanatları ne kadar yara almış gibi görünse de başbakanın ona verdiği değer azalmayacaktır diye yazdı. Süddeutsche Zeitung ise insansız hava aracı temin etme düşüncesinden Bakan Thomas de Maiziere'nin sorumlu olmadığını yazdı.